Tadilatını üstlenmiştik, bize ait. Tadilatını yaptırıyorduk. 2-3 gün boyunca ustanın zemin işleri vardı. İlk gün olmak suretiyle yine aynı saatte geliyor, 9.30'da hırsız. İlk önce hiltiyi alıyor koridordan. Diğer evlere bir bakıyor. Ondan sonra ikinci gün bu daireye giriyor. Muhtemelen içerideyken yine 9.30 sularında tuvaleti geliyor. Tuvaletini yapıyor ilk önce. Ondan sonra televizyonu görüyor. Televizyonu sırtlıyor. Çıkış yapıyor.
Şimdi düzenli mi?
Topallayarak geliyor. İkinci gün hatta biraz daha iyi geliyor.
Hı hı.
Hatta televizyonu götürdüğü zaman da yanında bastonunu çıkarıyor bahçede. Bastonuyla devam ediyor.
Bas
Ama ikinci gün falan daha iyi. Yani eşyaları aldıkça, toparladıkça gün be gün daha iyi gidiyor.
daha iyiye gidiyor böyle.
Ayağı aynı. Yani onu biz de anlam veremedik açıkçası. Hani tuvalet yoktu. Muhtemelen seramiğin üstüne yaptı. Artık tutamamış herhalde. Çünkü 15 dakika içinde oluyor her şey.
Hı hı.
O şekilde. Ama onda da DNA olmuyormuş maalesef. <laughs> Yani onu da araştırdık ama DNA yokmuş.
Nedir?
Komik bir video hazırladık. Arkada işte Seni Gidi Topal şarkısı editledik. O şekilde televizyonla birlikte topallayarak gidiyor, çıkış yapıyor. İşte hırsız sabah 9.30 sularında geliyor buraya. İlk önce bir etraf kolaçan ediyor. Ardından televizyonu çıkarmak suretiyle muhtemelen içeride tuvaleti de geliyor.
Hı.
Yeni yaptırdığımız seramiklerin üzerine büyük tuvaletini yapıyor. Ardından televizyonu da alıp direkt çıkıyor. Zaten topal birisi. Aksayarak o şekilde çıkıyor. İlk günde iltiyi çalmış.
İlk günde Hilti, ikinci günde televizyon alıyor.
Aynen. İkinci günde televizyonu çalıyor.
Anladım. Kendiniz için mi yaptırıyordunuz burayı?
Aynen. Hı hı.
Öğrencilik falan mı var yoksa
Yok, apart şeklinde öğrencilere veriyorum.
öğrencilere hazırlıyorsunuz?
Aynen. Aynen.
Anladım.
Önce geliyor, muhtemelen tuvaleti geliyor. Ardından buraya giriyor. Tabii bizim o zaman tuvaletimiz yok. Seramiğin üstüne de direkt tuvaletini yapıyor o şekilde. Sonra da televizyon alıp çıkıyor zaten.